Tekrar merhaba. Kitap bastırmak, kitap yayınlatmak isimli konu başlığımızın ikinci bölümüyle bir aradayız. İlk bölümde bir kitabı hangi yayın evinde nasıl hazırlarız, hangi taslağı kullanırız, nasıl baskı haline getiririz ve nasıl satış sitesine hazırlarız kısmını konuşmuştuk. KDY üzerinden konuşuyoruz. Yani kitapyurdu.com'da kitabınız şu anda duruyor ve satın alabilirsiniz. İlk satın alma tuşuna bastınız, elinize geldi, dokundunuz. Çok güzel bir duygu ama şöyle bir sorun var. Tanıdıklarınız sizi arayacaklar. Ya kitap bastırmışsın, kitap yazmışsın, çok güzel ama ben nereden alabilirim? Herkese aynı şeyi söylüyorsunuz. Kitapyurdu.com. Çünkü başka bir alternatif yok. Çünkü bu baskı sisteminde başkaca bir satış kanalı söz konusu değil. Tek bir satış kanalı var, o da bu. Peki buna mahkum musunuz? Bunda kalmak zorunda mısınız? Hayır, değilsiniz. Çünkü Kitapyurdu, KDY editörleri size bu kitabı kaynak matbaası KD'ye kalmak şartıyla, yani 2 yıl boyunca oradan bastırmak şartıyla istediğiniz yere dağıtma iznini veriyor. Yani siz bastırıp kitabı 20 tane, 30 tane, 100 tane bir yerlere dağıtabilirsiniz ve oralarda bulunabilir ama bunu da tek başına yapmanız çok mümkün değil. Çünkü Türkiye'de kitap dağıtım işi de çok öyle bireysel olarak yapılabilecek bir hikaye değil. Onun için de bir takım aracılar ve editörler var. Bu sistemler kullanılabilir ama önce kitabınız bastı, ben öyle dağıtmak falan istemiyorum ama tanıtmak istiyorum kısmını bir anlatalım. Bir kitabı nasıl tanıtırsınız? Açıkçası ülkemizde bir kitabı tanıtmak çok zor. Öyle hiç kolay bir şey değil. Tabii ki kişisel sosyal medya hesaplarınız güçlüyse onlar üzerinden tanıtmakla başlayabilirsiniz. En kolay yöntemi bu. Bunu yapabilmek için de benim ilk tavsiyem şu. Kendi kitabınız için kısa bir tanıtım videosu hazırlayın. Bu en fazla işte 30-35 saniye ile 1 dakika arası, yani Instagram video süresi kadar olsa yeterlidir. Bu videoyu hazırlayın ve ondan sonra bunu sosyal medyadan en azından döndürmeye çalışın. Bir sonraki aşama, eğer arzu ederseniz, en ucuz reklam sosyal medyada, yani Instagram'da olduğu için Instagram üzerinden bu videoya bir reklam ücreti ödeyerek, bir reklam dağıtımı ödeyerek daha fazla kitleye ulaşma şansınız var. Örnek olması açısından ben kendi kitabımın Instagram tanıtım videosunu şu anda sizinle paylaşıyorum.
Evet, bu bir örnek. Siz arzu ettiğiniz farklı bir videoda çekebilirsiniz elbette ama bu tür bir videoyla en azından tanıtmaya başlayabilirsiniz bir parça. Peki bir başka yöntem ne? Türkiye'de son yıllarda çok kullanılıyor. İngilizce ismiyle influencer, yani etkileyici insan ya da fenomen ya da yön veren işte bir takım sosyal medya insanları var biliyorsunuz. Bu insanlara kitabınızı tanıttırma şansınız var mı? Elbette var. Bu mümkün. Ancak burada sizi uyarmak mecburiyetindeyim. Çünkü Türkiye kitap satışının öyle influencerlar, yani etkileyiciler ya da fenomenler üzerinden yapılabileceği bir ülke çok da değil. Üstelik hiçbir influencer öyle çok küçük paralara da bu işleri yapmıyor. Ben çok şanslıydım bu konuda. Çok çok iyi dostlarım vardı gerçekten. Buradan hepsine tekrar teşekkür ediyorum. Tek tek teşekkür ediyorum. Ben 30'un üzerinde influencer'a kendi kitabımı hem de sağ olsunlar hatıra binaen herhangi bir ücret ödemeden çok teşekkür ediyorum tekrar hepsine. Tanıttırdım. Tanıttırdım ama hani sonucu sizinle paylaşmak istiyorum. Maalesef bu yöntem, bunun influencerlarla bir ilgisi yok. Yöntemin kendisi Türkiye'de işlemiyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu yönteme başvurmanızı önermem. Eğer ortaya koyduğunuz bir ürün, örneğin bir kozmetik ürünü olsaydı ya da ne bileyim ben bir makyaj malzemesi olsaydı ya da bir dekorasyon malzemesi olsaydı o zaman influencerlar gerçekten bunu sattırıyorlar. Bu eyvallah. Ama kitaplarda işler öyle yürümüyor. Dolayısıyla gelin bunu sadece bilin diye söylüyorum. Bu yöntemden uzak durun. Peki tanıttınız, bu kadarla mı tanıtacağız? Ne yapacağız? Nereye dağıtabiliriz? Sadece kitap yurdunda mı kalacak? Hayır, elbette öyle olmayacak. Bu noktada bir de başka yöntemler kullanabilirsiniz. Bir aracı dağıtıcı bulabilirsiniz. Bunu genelde editörler yapıyorlar. Arzu eden arkadaşlar bu videonun altında bana yorum yazarak benden direkt isim ya da telefon isteyebilirler. Bu konuda yardımcı olabilirim. Hiç sorun değil. Bu arkadaşlara siz kendiniz bastırıyorsunuz, kitabınızı teslim ediyorsunuz. Onlar da bir sürü internet sitesinde, işte bugün adını bildiğiniz bir sürü kitap satış internet sitesine bunu koyabiliyorlar, yayınlatabiliyorlar, satışa çıkartabiliyorlar. Hatta arzu ettiğiniz birkaç tane fiziksel mağaza diye tabir ettiğimiz kitap mağazasına da dağıtabiliyorlar. Bunun ne önemi var diyeceksiniz. Bence şu önemi var. En azından benim için önemliydi. Birkaç mağazaya gittiğinizde rafta kendi yazdığınız bir kitabı görmek kadar keyifli hiçbir şey yok. O yüzden eğer bunu da yaptırmak istiyorsanız bunun da yaklaşık bedeli 1000 lira civarında. Hani birinci bölümde söylemiştim ya, 1500 editörlük, 1000 de dağıtım falan, 2500 liraya bu işi toparlayabiliyorsunuz. Bu dağıtım bedelini, yani 1000 lirayı bir kere ödeyeceksiniz. Bir daha hiç ödemeyeceksiniz. Satıldıkça dağıtılmaya devam edecek. Bütün mağazalarda olacak mısınız? Hayır, birkaç tane seçeceksiniz. Şimdi izin verirseniz kendi seçtiğim mağaza ile ilgili size o mağazanın rafındaki gerçek videoyu göstermek istiyorum.
Gerçekten çok heyecanlı bir andı. İnsanın kendi yazdığı 50 bin, 60 bin sözcüğü bütün bir kitap halinde Bağdat Caddesi'ndeki Penguen'de görebilmesi müthiş bir şey gerçekten. O hisse değer. O yüzden o parayı, yani o 1000 lirayı <laughs> vermekte hiçbir sakınca görmüyorum. Toplamda 2500 liraya mal ettiğimiz bu macerada kitap yurduyla, yani KDY ile yol almanın avantajları ve dezavantajlarını ele alacağımız kitap bastırmakla ilgili 3. ve son bölümümüz biraz sonra. Görüşmek üzere.